En çok rekabet etmen gereken kişi kendi konfor alanın geçmişteki sen. Yani sen kendini geçersen, hep kendine eklersen, yani mücadele edeceğin tek şey kendi konfor alanı, kendi konfor alanındaki sen olmalı. Konfor alanındaki sen ve konforun yani tek düşmanın olmalı ve bunları geçmeye her zaman kendini biraz daha ilerletmeye, kendini daha iyi bir versiyonu olmak için çaba göstermeye kendine adamalısın. Ve bunu yaparken sadece kendi yoluna odaklanmalısın. Diğer insanların yolları sana gösterge olabilir. Diğer insanlardan öğrenebilirsin. Diğer insanların başarıları, çabaları sana ilham olabilir. Veya kıskanıyor da olabilirsin. Ama bu seni ona kötü şeyler düşünmeye, ona bok atmaya, onun başarılarıyla ilgili komplo teorileri gerçekleştirmeye, ona nefret söylemlerinde bulundurmaya itmek yerine, yani seni aşağıdasın ya onda o konuda. O konuda onu aşağı çekmek yerine veya başka konularda safsata yaparak, kişiliğine onu saldırarak, hayatına saldırarak aşağı çekmek yerine sen onun kadar çaba göster. Onun gibi hangi alansa, hangi hayalinse onda en iyi olmaya bak. Bunun yolunu ara. Bunun yolunu gerçekleştirmeye çalış. Yani o sana ilham olsun, o sana yol gösterici olsun ama amacın ondan üstün olduğunu ispatlamak olmasın. Amacın hiçbir zaman üstün olduğunu, özel olduğunu ispatlamak olmasın. Çünkü sıra dışı olduğunu ispatlamak olmasın. Her zaman için ön plana çıkmak niye olmasın? Çünkü bunlar narsistçe şeyler. Bunlar değersizlik duygusundan kaynaklı şeyler. Yani sen sıra dışı olmaya çalışarak çok sıradan bir insan oluyorsun. Sen özel olduğunu ispatlamaya çalışarak çok sıradan bir insan oluyorsun. Sen üstün olduğunu ispatlamaya çalıştığın her zaman aşağılık bir insan olduğunu gösteriyorsun. Yani her zaman için yin yang, yani gölge ve gerçek benlik. Yani sen gerçek benliğini üste çıkarmaya, göstermeye çalıştığın sürece senin emin ol gölgen de daha da büyük oluyor. Daha da seni kötü davranışlara itiyor. Sen kişisel gelişim yolculuğunda ne kadar bilgini arttırdıkça iyi hissediyorsun ve aslında kendini olduğundan daha iyi görüyorsun. Daha ahlaklı, daha erdemli. Bir tek sen zaten senin ve cemaatin, yani senin çevrendeki insanlar sadece cennete gidecek. Bir tek siz iyisiniz. Böyle bir varsayımlara itiyorsa, böyle bir kibre itiyorsa seni, senin tam tersi gölgen büyüyor. Yani içindeki karanlık büyüyor. Öğrendiğin her bilgide, her eylemle, her yaptığın iyilikte aslında içindeki kötülüğü beslemiş oluyorsun. Ve iyilik de senin suçluluk duygunu gidermek için yaptığın bir şey oluyor. Ondan dolayı üstün olduğunu ispatlamaya çalışmak yerine kendi değerini keşfedip değerli olmaya çalışmak. Değerli olmaya çalışmak da değerlerini yaşamakla olur. Yapman gereken neyse, olman gereken neyse onu bulmak ve orada ağaç olmak, orada çimlenmek, orada yani kendini sürekli donatmak, etrafına da meyveler vermek, faydalı olmak.